Erdal, adamın sabrını taşırma da ver şunu. Ver şu topu. Öf!
Erdal abi Allah aşkına ver şu parayı. Bitsin şu mevzu artık, uzadı uzadı bitsin.
Sen tapuyu mu istiyordun İskender?
Evet.
Ah, attım. Orada bak. Sen parayı mı istiyordun ya?
He.
Attım bak orada. Koş.
Koskoca adamlarız. Çocuk muyuz kandırmaya çalışıyorsun ya? Ne yapıyorsun sen?
Ben bir arkadaşı gördüm de çok uzun zamandır görmüyordum. Onu sandım.
Kolay gelsin.
Sağ olun memur.
Emniyeti arayıp şikayette bulunulmuş. Siz mi aradınız?
Evet ben aradım memur bey. Bu iki adamdan şikayetçi.
Ne yaptılar ki?
Saldıracaklardı işte. Saldırmak üzerelerdi. Elimdeki benim avucumdaki bakın her şeyi böyle almaya çalışıyorlar benden. Bunlar öyle insanlar. Memur bey gitmeyin. Gitmeyin bunlarla. Memur bey söylerim ha. Memur bey bakın ha. Ben ne yapıyorum? Hey. Memur bey siz arkanızı dönünce bana şey yapıyorlar burada.